Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu, Doktor Çerkezoğlu hattımızda bizlerle birlikte. Ee, efendim merhabalar Sayın Genel Başkan.
Merhaba, günaydın. İyi yayınlar diliyorum.
Yine sağ olunuz efendim. Ee, pek günler aydın olmuyor Sayın Çerkezoğlu. Biz tabii enseyi karartmamaya, umudu kaybetmemeye çalışıyoruz. Ama hep böyle felaket haberleri, trajikomik haberler üst üste geliyor. İnsan her şeyden değerli. Dolayısıyla biz isterseniz Sakarya Hendek'ten başlayalım. Buradaki bu ihmaller zinciri, bu ardı ardına gelen patlamalar nedir efendim? Sizin e, tespitleriniz hangi yönde? İhmal mi var yoksa bu tür iş yerlerinde bu tür e, kaza demeye dilim varmıyor, olaylar, patlamalar sıradan mıdır, olağan hadiseler midir?
Mustafa Bey, e, çok önemli bir şey söylediniz. İnsan her şeyden önemli. Gerçekten e, bu çok temel bir ilke ve yaklaşım olmalı. İnsan her şeyden değerli. İnsanın yaşamı, insanın emeği, geleceği her şeyin üzerinde gelir. Zaten dünya yüzündeki her şeyi yaratan ve üreten de insanlardır. İnsanın emeğidir, e, üreten, yaratan elleridir. Dolayısıyla e, bu temel yaklaşım ortadan kalktığında, her şey ama her şey piyasanın koşulları ve kuralları üzerinden şekillendiğinde, her şey ama her şey bir maliyet unsuru olarak görüldüğünde insan yaşamı başta olmak üzere biz ne yazık ki Sakarya'da yaşadığımız gibi faciaları e, yaşıyoruz. E, çünkü Türkiye'de bugün çalışma hayatında insanın, işçinin, emeğin değeri ne yazık ki herhangi bir iş makinesiyle aynı biçimde görülüyor. Yani madende yerin yedi kat dibine giren işçinin hayatıyla oradaki bir kazma sapı arasında veya inşaatın on sekizinci katına çıkan bir işçinin yaşamı, o gencecik işçi arkadaşlarımızın gelecek umutlarıyla oradaki bir asansör vidası arasında hiçbir fark görmeyen sermaye zihniyetinin sonucudur bunlar. Sakarya'da da bir havai fişek fabrikası biliyorsunuz ve daha önce defalarca patlama olan bir fabrika. Zaten bu tür işyerleri çok riskli işyerleri ve buralarda işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerinin alınması, gerekli denetimlerin, yaptırımların uygulanması, düzenli denetimlerin yapılması son derece önemli. Eğer bu yapılmazsa bu tür facialara davetiye çıkartırsınız. Burada yaşanan da ne yazık ki bu. Ee, biz patlama olduktan çok kısa bir süre sonra hemen duyar duymaz yola çıktık DİSK yönetim kurulu olarak ve orada e, patlamanın olduğu iş yerinin, o fabrikaların, ki fabrika demeye de dilim varmıyor, işte büyük bir alana yayılmış, evet, baraka tipinde Son derece sağlıksız yapılar ve oraya gittiğimizde e, hala patlamalar devam ediyordu. Yanı başımızda da olmaya devam ediyordu ve orada aslında ortaya çıkan tablo, yani bu kadar büyük bir patlama, saatler süren bir e, süreç ve işçi arkadaşlarımızın hayatını kaybettiği, onlarcasının yaralandığı bu süreç aslında burada gerekli önlemlerin alınmadığının çok açık bir göstergesi. E, sonra ardından taşınma sırasında da yine e, tekrar patlamaların olması, bununla ilgili de gerekli önlemlerin alınmamış olması da işin ayrı bir boyutu. E, ve şunu çok açık bir biçimde gördük ki orada eğer yeterli önlemler alınsa, denetimler yapılsa e, bu tür ihtimaller en aza iner. Hatta sıfıra ineceğini söylüyor iş güvenliği uzmanı arkadaşlarımız. Dolayısıyla bunlar önlenebilir e, durumlardır. Yani o nedenle biz de buna kaza demiyoruz, iş cinayeti diyoruz. Çünkü önlenebilir durumlardır bunlar. Fakat e, maliyet unsuru olarak görüldüğü için her şey. Zaten sonrasında işçi arkadaşlarımızın yaralı işçilerin e, beyanlarında, röportajlarında da çok var. Göz göre göre geldi diyorlar. Yani biz patlayacağımızı söyledik, uyardık ama bizim sözümüz geçmedi. Riskimiz ki biz orada bir işçiyiz. O karşımızda büyük bir patron. Aslında anahtar cümle budur. Eğer bu tür iş yerleri, yani bütün iş yerleri için öyle ama e, tabii ki tehlikeli işlerin yapıldığı bu tür iş yerleri başta olmak üzere, eğer iş yerlerinde işçi arkadaşlarımız sendikalı değilse, örgütlü değilse ve işveren karşısında evet tek bir birey olarak, bir işçi olarak e, duruyorsa sadece, e, örgütlü sendikası yoksa sözü de geçmez ve hayatını kaybetmek dahil olmak üzere her türlü riskle karşı karşıya çalışmak zorunda kalır. Hele bu işsizlik ve yoksulluk koşullarında madende e, her türlü riski alarak yerin yedi kat dibine girer işçi arkadaşlarımız, inşaatta veya bu tür çok tehlikeli fabrikalarda. Yani önemli olan e, gerekli önlemlerin, denetimlerin e, yapılması, önlemlerin alınması, düzenli denetimlerin yapılması e, ve en ufak bir sorun olduğunda da buna müdahale edebilecek, bütün bu süreci denetleyebilecek işçiler açısından, bizler açısından da iç denetim mekanizması dediğimiz hem iş yerinin denetimi hem kendi denetimimiz açısından da e, sendikanın varlığı, işçilerin örgütlü olması bu tür süreçleri engellemek açısından son derece önemlidir. Ama bu fabrikada ne sendika var, ne işçilerin e, sözü dikkate alınmış, ne gerekli önlemler alınmış ve aslında e, defalarca da patlama yaşanan ama tekrar farklı isimlerle çalışma izni verilen bir fabrika ve bu sonuç e, ortaya çıkmış durumda.
Evet. Efendim tabii çok daha geniş kitleleri ilgilendiren kıdem tazminatı konusu var. Şahsım adına söyleyeyim, kırk dört yıl içinde on iki Eylül öncesi ve sonrası dahil sayısını unuttuğum kadar işten atılma, istifa, e, arada çok küçük, e, yanılmıyorsam düzeltin lütfen, bir ihbar tazminatı fark ediyor istifa ile ayrılırsanız. E, Her seferinde kuruşu kuruşuna ama peşin ama taksitle alıp kendime yeni bir yol çizdiğim bir tazminat elime geçiyordu bir miktar. Şimdi bunun ne kadarı kaldırılmaya çalışıyor? Tamamen mi? Kuşa mı çevrilecek? E, DİSK olarak buna karşı nasıl bir mücadeleyi öngörüyorsunuz?
Kıdem tazminatı tam da söylediğiniz gibidir. Yani kıdem tazminatı işten çıkartıldığımızda, işten atıldığımızda e, belli bir süre en azından hayatımızı sürdürebileceğimiz çok önemli bir güvencedir bizim açımızdan ve kıdem tazminatı emekli olduğumuzda da alacağımız toplu bir paradır. Yani ondan sonraki hayatımızı kurmak açısından, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğini sağlamak açısından önemli bir güvencedir. Ve kıdem tazminatı işçinin yıllarca çalışarak elde ettiği bir e, haktır. Yani kıdem tazminatı işverenin bir lütfu e, ya da işte e, işveren açısından e, işçiye verilmiş bir hak değildir. Yani işçiler çalışarak her yıl çalıştığımız, e, her çalıştığımız yıl için otuz günlük maaşımız, e, ücretimiz karşılığında elde ettiğimiz bir temel hakkımızdır. Yani biz peşin peşin çalışarak o ücreti, ücretimizin bir parçası olan on üçüncü ay ücreti diyebileceğimiz kıdem tazminatına hak kazanırız. Ve kıdem tazminatı bir işveren sorumluluğudur. Yani tıpkı ücret gibi zaten ücretin de bir parçasıdır. Tıpkı ücret gibi kıdem tazminatı işverenin işçiye karşı bir sorumluluğudur. Yani bir iş sözleşmesinde iki tane taraf vardır, işçi ve işveren. İşçinin sorumluluğu, bizlerin sorumluluğu orada tanımlanan işi yapmaktır, o süre içerisinde yapmaktır. İşverenin de bunun karşılığında e, sorumluluğu bize ücret, kıdem tazminatı, çeşitli sosyal haklar gibi belli hakları vermektir, e, ödemektir. Dolayısıyla bu bizim kazandığımız bir haktır ve Türkiye işçi sınıfı doksan yıla yakın bir süredir kıdem tazminatı hakkına sahiptir. Bizim en köklü haklarımızdan bir tanesidir kıdem tazminatı. Dünyada da bu böyledir. Yani dünyada en yaygın uygulanan işçi hakkı nedir derseniz en başta kıdem tazminatı hakkı gelir. Fakat siyasi iktidarlar ve sermaye tabii, sermayenin talepleri doğrultusunda hep bu kıdem tazminatını bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartarak, bir fona devrederek bu hakkı gasp etmek ve ortadan kaldırmak isterler. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri çeşitli biçimlerde kıdem tazminatını fona devretmek, kısıtlamak, budamak şeklinde e, siyasi iktidarların hep bir takım amaçları oldu. Yani şeyin, e, iktidarın kırk beş yıllık düşüdür aslında kıdem tazminatını fona devrederek yok etmek. Ve her seferinde de işçilerin e, bu konudaki sendikaların tepkisiyle e, bunu da geri adım atmak zorunda kaldılar. Şimdi bugün pandemi koşullarında yeniden bu gündeme getiriliyor. Tabii iktidarın bütün politika belgelerinde var. Yani en son iki örnek vereyim. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi üç o e, iki bin yirmi üç hedefleri çerçevesindeki E, on birinci Kalkınma Planı'nda ve iki bin yirmi iki bin yirmi iki orta vadeli programda yeni ekonomik program adı altında açıkladı biliyorsunuz Hazine ve Maliye Bakanı. Hep kıdem tazminatı reformu. Reform dediklerinde biz de eyvah deriz zaten. Çünkü bütün reformlar işçilerin kazanılmış, tırnak içerisinde reformlar, işçilerin kazanılmış haklarını ortadan kaldırır. Dolayısıyla kıdem tazminatı hakkı iktidarın bütün politika belgelerinde var, hedeflerinde var. Şimdi pandemi koşullarında tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında tamamlayıcı emeklilik sistemine entegre ederek kıdem tazminatı fonu kuracağız diyorlar. Bunu yeni ekonomik programı açıklarken Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak B E S'e entegre, yani bireysel emeklilik sistemine entegre bir kıdem tazminatı fonu kuracağız ve böylece çok büyük bir kaynak elde edeceğiz diye çok açık bir biçimde söyledi. Yani iktidarın hedefi işçinin birikmiş emeğini, bizim yıllarca çalışmaktan kaynaklı en önemli güvencemizi, aslında çocuklarımızın bize emaneti olan çok temel bir hakkı ortadan kaldırmak, kıdem tazminatını bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartarak bir fona devrederek hem iktidar açısından tıpkı bugünkü işsizlik sigortası fonu gibi kullanabilecekleri bir kaynak yaratmak, sermaye açısından, işverenler açısından da iş gücü maliyetlerini düşürmek adı altında kıdem tazminatı hakkını gasp etmek istiyorlar. Ama bu çok net bir biçimde şunu söylemek isterim ki kıdem tazminatı Türkiye işçi sınıfının kırmızı çizgisidir. Türkiye işçi sınıfı ne kadar örgütsüzlüğe mahkum edilmiş olursa olsun, bugün Türkiye'de her yüz işçiden sadece onu sendikalı biliyorsunuz, yine de kıdem tazminatı hakkının ne anlama geldiğini bilir. Dolayısıyla bugün mevcut siyasi iktidarı destekleyen, mevcut iktidara A K P'ye oy veren işçi arkadaşlarımız da dahil olmak üzere bütün işçiler kıdem tazminatı bizim kırmızı çizgimizdir der. Ve e, biz bu konuda DİSK olarak da bizim kırmızı çizgimizdir. Bu konuda alınmış çok fazla kararımız da var. Genel kurul kararlarımız başta olmak üzere. Geçmişte olduğu gibi bugün de yine kıdem tazminatını fona devretmek konusunda bir girişim gündeme gelirse bütün gücümüzle, DİSK olarak bütün örgütçü gücümüzle, genel grev dahil olmak üzere kıdem tazminatı hakkımıza sahip çıkacağız. Ve bunu sendikalı sendikasız bütün işçi arkadaşlarımızla birlikte yapacağız. Bu ülkenin bütün demokrasi güçleriyle birlikte yapacağız. Çünkü kıdem tazminatına sahip çıkmak bu ülkenin geleceğine sahip çıkmaktır. Tekrar altını çizeyim, çocuklarımızın bize emanetidir kıdem tazminatı. Fona devretmek demek kıdem tazminatı hakkını gasp etmek demektir. İşveren sorumluluğudur kıdem tazminatı. Eğer işverenle bağını kopartırsanız, bunu bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartırsanız bu hakkı gasp etmiş olursunuz. Bütün yararlanma koşulları ortadan kalkar. Oysa e, bu konuda devletin yapması gereken, hani siz sormadan ben hemen söyleyeyim, işte işçiler kıdem tazminatı alamıyor diye bir şehir efsanesi yaratılmış durumda. Evet, alamıyor bazı işçi arkadaşlarımız. Mahkemeyle almak zorunda kalıyor. Bu konuda da devlet kanun hakimiyeti sağlayacak. Yani işveren bu sorumluluğunu yerine getirmediği zaman işçinin kıdem tazminatının güvencesi devlet olacak, kanun hakimiyeti sağlayacak, o işverenden bunu tahsil edecek, ödemesini sağlayacak, gerekli yaptırımları uygulayacak. Yani Bu süreçte yapılması gereken kıdem tazminatı sistemimizi daha da güçlendirmek, kuvvetlendirmek, bir fona devretmek ve gasp etmek asla değil. Biz bu konuda e, çok net bir biçimde kırmızı çizgimizdir diyoruz ve sonuna kadar dün olduğu gibi bugün de işçi arkadaşlarımızla, sendikalı sendikasız bütün işçi arkadaşlarımızla birlikte sahip çıkacağız. Bunu da zaten e, hükümet bunu gündeme getirdiğinde e, geçtiğimiz günlerde bütün Türkiye'de yaptığımız eylem ve etkinliklerde DİSK örgütü iradesini ortaya koydu. Türkiye'nin dört bir tarafında, örgütlü olduğumuz her yerde, seksen bir ilde, yüzlerce ilçede, binlerce iş yerinde DİSK olarak binlerce işçi arkadaşımızla birlikte bu konudaki kararlılığımızı bir kez daha ifade ettik.
Efendim siz e, programınıza şeref vermeden önce gazetelerden başlıklar okuyordum. Genel olarak hakim olan e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun dehşetengiz açıklamaları, yani sihirbazın büyücünün yapamayacağı şeyler, pandemi döneminde bile işsizliğin azalması e, filan gibi böyle tuhaf açıklamalar. Bu arada DİSK'in araştırmasını e, pas geçtim. Okuyucu e, seyircilerimize dedim ki Sayın Arzu Çerkezoğlu birazdan bizlerle birlikte olacak, ondan dinleyelim. Nedir efendim bu? Şimdi bakın, TÜİK bizimle eğleniyor. İşsizlik yok dokuz sütuna altmış bir gün. Tarihi işsizlik evrensel atmış. Sözcüden bu Murat Muratoğlu e, biraz mizah yapmış. Hay Allah TÜİK'inizi versin. Tam onu okurken size bağlandık. Belki de e, aksetti sesim size. E, nedir efendim? TÜİK'in yaptığı açıklamayla sizin araştırmanızın sonucu nasıl? Ne benzerlik var, ne benzemezlik var arada?
TÜİK dün e, Nisan ayı işsizlik rakamlarını, işsizlik ve işsizlik rakamlarını açıkladı. Nisan ayı tabii pandeminin e, Türkiye'de en yoğun yaşandığı ve salgın nedeniyle salgının bütün e, ekonomik etkilerinin ve e, toplumsal tahribatının yoğun yaşandığı ilk ay olarak tarif edilebilir. Yani geçtiğimiz ay Mart ayı biliyorsunuz üç ay geriden geliyor. Mart ayı işsizlik rakamlarında da biz bunun ipuçlarını görmüştük ama Nisan ayı rakamları tabloyu daha da fazla gösterdi. Ne yazık ki, ne yazık ki Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz. Ve Türkiye'de zaten işsizlik yüksekti. Yani çok ciddi bir işsizlik vardı pandemi öncesinde de. Çünkü Türkiye pandemiye olağan koşullarda yakalanmadı. Yani Türkiye ekonomisi böyle işler çok iyi giderken birden bir e, salgın nedeniyle e, bir tablo yaşamıyoruz biz. Türkiye zaten iki bin on sekiz yılı Ağustos ayı itibariyle özellikle çok ciddi bir ekonomik krizin içerisine girmişti ve biz bu ekonomik krizin etkilerini e, işsizlikten gelir dağılımı adaletsizliğine, ücretlerin baskılanmasına kadar, iliklerimize kadar yaşarken üzerine bir de pandemiyle oluşan bu istihdam depremini yaşıyoruz. Dolayısıyla e, bu süreçte, pandemi sürecinde bu toplumsal tahribatı çok derin bir biçimde yaşıyoruz ve bunun başında işsizlik geliyor, iş kaybı geliyor, gelir kaybı geliyor. Geçtiğimiz günlerde e, Geçtiğimiz hafta içerisinde kovid on dokuzun işçilere etkisini e, ortaya koyan çok geniş kapsamlı bir rapor da yayınladık biliyorsunuz. Gerçekten pandemi, kovid on dokuz Türkiye'de bütün çalışanlar açısından, işçiler açısından çok ciddi kayıplara yol açtı. İş kaybına yol açtı, gelir kaybına yol açtı, borçlarımız arttı, borçlarımızı ödeyemez duruma geldik, geleceğe dair kaygılarımız arttı ve bunun işsizlik boyutunu da dünkü TÜİK rakamlarında görüyoruz. Fakat TÜİK bir mucizeye imza atıyor. Artık gerçekten trajikomik. Yani işte gazete manşetlerinde de bunu görüyorsunuz. Şimdi Türkiye'de herkes zaten işsizliğin ne boyutlarda olduğunu biliyor. Yani Türkiye'de neredeyse her evde bir işsiz var. Hatta neredeyse her evde bir üniversite mezunu işsiz var. Dolayısıyla Türkiye'de işsizlik yok ya da işsizlik azalıyor demek yani gerçekten kimseyi inandırabilecek bir süreç değil. Ama iktidar inatla ve ısrarla böyle yapıyor. Yani rakamları farklı biçimlerde yansıtarak bir pembe tablo çizmeye çalışıyor. Bu enflasyonda da böyle ama işsizlikte yani çok somut yaşanan bir şey bu. Bunun hiçbir gerçek karşılığı yok. Dolayısıyla dün açıklanan rakamlarda yine işsizliğin azaldığını e, açıklayan rakamlar var. Şimdi TÜİK dar tanımlı işsizlik dediğimiz e, bir rakamı açıklıyor. TÜİK'e göre o hafta içerisinde işsiz olan ve son dört hafta içerisinde iş arayanları sadece işsiz olarak kabul ediyor TÜİK. Şimdi bu gerçek tabloyu zaten yansıtmazdı. O nedenle biz hep e, DİSK-AR olarak yeni e, bu verileri kullanarak geniş tanımlı işsizlik ve diğer işsizlik türlerini açıklıyorduk. Pandemi koşullarında bu e, işsizlik hesaplama yöntemi gerçekliği hiçbir biçimde yansıtmıyor. Çünkü sadece son dört hafta içerisinde iş arayanları siz işsiz olarak kabul ederseniz aylardır pandemi nedeniyle evinden bile çıkmayan, iş bulma ümidini kaybetmiş olan, e, zamana bağlı eksik çalışanlar, yani aslında gerçek işsizlik tablosunu görmezsiniz. O zaman da işsizliğin düştüğünü iddia edersiniz Türkiye'de. Herkes size güler, bu ülkede yaşayan herkes size güler. Şimdi TÜİK'in yaptığı bu. Yani sadece son dört hafta içerisinde iş aramışsanız size işsiz kabul ediyor. Yoksa beş hafta önce iş aramışsanız, bir ay, iki ay önce iş aramışsanız, hatta iş arama ümidinizi kaybetmişseniz, çünkü bu süreçte ümidini kaybedenlerin sayısında da olağanüstü bir artış var. E, ya özellikle gençler iş bulma ümidini kaybetmiş durumda Türkiye'de ki bu son derece önemli. Yani Türkiye'nin geleceğini tehdit eden bir unsur. Mustafa Bey, artık Türkiye'de işsizlik öyle bir hale geldi ki bir ekonomik veri olmaktan çıktı. Yani ekonomistler, hocalarımız, sizler bunu değerlendiriyorsunuz ama Türkiye'de işsizliğin boyutu, özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği artık ülkenin geleceğini tehdit eden bir unsur haline geldi. Ve bu kovid on dokuz salgınıyla daha da ciddi bir biçimde arttı ve şu an Türkiye'de gerçekten tarihsel günler yaşıyoruz. Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz. Ve artık uluslararası örgütlerde, Uluslararası Çalışma Örgütü de kovid on dokuz koşullarında zaten bu işsizlik hesaplama yöntemlerinin doğru olmayacağını söylüyor ve revize edilmiş bir Geniş tanımlı işsiz sayısı hesaplaması öneriyor. Yani çalışma sürelerindeki azalma, gelir kaybını da buna bağlı olarak dikkate alan bir hesaplama yöntemiyle bunu Türkiye'de ilk kez biz kullandık. Bir işsizlik tanımlaması getiriyor ve bu anlamda baktığımızda revize edilmiş geniş tanımlı işsiz sayısı Türkiye'de on yedi milyonu aşmış durumda. Oran olarak baktığımızda yüzde ellileri aştı. Ve bu çok ciddi bir e, rakam. Özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği gerçekten ürkütücü boyutlarda. Türkiye'de her köşe başına bir e, üniversite kuruldu ama ülkeyi yönetenler üniversiteyi bitiren herkese iş bulmak zorunda değiliz zihniyetiyle davranıyor ve bunu açık bir biçimde söylüyor. Ve bugün Türkiye'de üniversite mezunu her dört gençten, her dört işsizden birisi, e, her dört işsizden birisi genç ve her e, dört işsizden bir tanesi üniversite mezunu. Dolayısıyla Türkiye'de işsizlikte son derece olumsuz bir tablo var. Ama iktidar inat ve ısrarla bunu görmüyor. Pembe tablolar çizmeye çalışıyor ama bunun hiç kimseye faydası yok. Ülkeye hiçbir faydası yok. Gerçek fotoğrafı görmek, gerçek verileri görmek, gerçek tabloyu görmek ki bunu görmek için veriye bile ihtiyaç yok. Yani etrafınıza bir baktığınızda e, işsizlikteki vahim tabloyu herkes kendi hayatında yaşayarak görüyor zaten. Belki iktidara çok yakın bir avuç azınlık açısından böyle bir e, sorun olmayabilir ama Türkiye'de yaşayan seksen iki milyon Türkiye'de gerçek işsizlik e, ne boyuttadır? E, bunu çok net bir biçimde görüyor. O nedenle biz ülkeyi yönetenlere bir an önce işsizlikle ilgili bu gerçek tabloyu görmeye, kabullenmeye ve işsizliği önleyecek, ortadan kaldıracak adımları atmaya çağırıyoruz. Yoksa bu, bu şekilde inkar etmek ve bu e, pembe tablolarda inat etmenin Türkiye'ye hiçbir faydası yok. Tam tersine işsizlikteki olumsuz tabloyu daha da büyütüyor, daha da derinleştiriyor. E, ve bu e, süreç, yani bu işsizlik rakamları, özellikle pandemiyle birlikte rekorlar kıran bu işsizlikteki bu olumsuz tablo, tekrar altını çiziyorum, sadece bir ekonomik veri değil, Türkiye'nin geleceğini tehdit eden bir unsur haline gelmiş durumda.
Efendim bu e, çok yorduk sizi. Son bir soruyu e, hem bir işçi lideri hem de hekim sıfatınıza e, göz önüne alarak sorayım. Anlayamadığım bir şey var ve birçok kişinin de anlayamadığını görüyorum sohbetlerde. Açlık sınırı dedikleri şey nedir efendim? Yani burada bir hekim olarak sormamın da nedeni nasıl hesaplanır? Bir kişi şu kadar protein, bu kadar karbonhidrat, şu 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 vitaminleri alması gerekir diye mi düşünür? Yoksa günde iki somun ekmek yedi, karnım doydu, aa patlayacağım şekilde bu mudur? Yani bu seviyeye gelmemiş kişi mi açlık sınırının altında kalır veya üstüne çıkar? Nasıl hesaplanır efendim bu?
Açlık sınırında e, yöntem olarak e, tabii ki yani bir sağlıkçı olarak da söylüyorum, e, bir kişinin hayatını sürdürebilmesi için sağlıklı ve dengeli e, beslenmesini sağlayacak, işte belli miktarda protein, e, karbonhidrat, vitamin vesaire gıdaları da içeren ve sadece e, yani en alt düzeyde, öyle söyleyeyim, hani açlık sınırı dediğimizde aslında onu anlatıyoruz. En alt düzeyde e, hayatını sürdürebileceği gıda harcamalarını, yani başka hayatın diğer harcamalarının hepsini bir tarafa bırakın. Sadece gıda, açlık sınırı bu. E, harcaması için alması gereken ücret olarak hesaplanıyor. Bununla ilgili işte bir takım sepetler e, yapılıyor gıda açısından. İşte beyaz peyniri, eti, yumurtası, meyvesi, işte bakliyatı vesaire ve çeşitli e, farklı yerlerden bu konuda fiyatlar alınıyor piyasadan ve bunun üzerinden bir hesaplama yapılıyor. Ve Türkiye'de tabii biz de açıklıyoruz DİSK olarak, Türk İş açıklıyor, başka kurumların da açlık sınırı ve yoksulluk sınırı hesaplamaları var ve bunlar aşağı yukarı birbirine yakın rakamlardır ve e, bu açlık sınırı rakamları tabii ücretlerle karşılaştırıldığında Türkiye'de gerçekten bu ülkenin tüm değerlerini üretenlerin nasıl bir yaşam koşuluna, çalışma koşullarına mahkum edildiğini gösteren çok önemli bir göstergedir. Örneğin biz özellikle asgari ücret hesaplanmasında, asgari ücretin belirlendiği süreçlerde açlık ve yoksulluk sınırı e, kriterlerini çok net bir biçimde hep değerlendiririz. Çünkü Türkiye'de asgari ücret dediğimiz şey bir ortalama ücret haline gelmiş durumda. Yani örneğin gelişmiş ülkelerde açlık sınırı e, asgari ücret bir sembolik ücrettir. Yani işverenin işçiye vermesi gereken en düşük ücrettir ama e, bunun oranı tüm çalışanlar içerisinde yüzde beştir, altıdır, yedidir. Ama Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranı yüzde kırk üç. Asgari ücret komşuluğu diye tarif ettiğimiz yüzde on altı ve yüzde on üstü e, ücretle çalışanların oranı istihdamın neredeyse yüzde yetmişine ulaşıyor. Bu pandemide tabii çok daha vahim boyutlar aldı. Ve e, Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücret yıllardır açlık sınırının bile altındadır. E, iki bin yirmi yılı için belirlenen asgari ücret rakamı daha ikinci ayda, yani pandemi olmadan da Şubat ayında açlık sınırının altına düştü. Bu şu demek, Türkiye'de e, zaten bir tane daha veri söyleyeyim. Bunlar da pandemi öncesi verileri yine. E, Türkiye'de üretilen toplam değerin, işte hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz, buna milli gelir diyoruz. Bunun e, toplam değerin paylaşımı açısından baktığımızda, yani ücretiyle geçinenlerin, emekçilerin ürettiğimiz toplam değerden, milli gelirden aldığı pay son e, yirmi yıl içerisinde yüzde ellilerden yüzde otuzların altına düşmüş durumda. Bu bile tek başına açlık sınırının altındaki bir asgari ücretin bir ortalama ücret haline gelmesi, milli gelirden aldığımız payın giderek düşüyor olması Türkiye'de gelir dağılımı adaletsizliğini göstermesi açısından son derece önemli bir parametre ve bu Türkiye'de yaşayan milyonlarca insanın açlık sınırının altında bir ücretle yaşamaya mahkum edildiğini e, çok açık bir biçimde gösteriyor. Zaten yine buna bağlı olarak örneğin borçlardaki artma, yani her birimiz kazanmadığımız parayı harcayarak yaşamak zorunda kalıyoruz. Sürekli bir e, borçlanarak, kredi kartı borcu, işte faiz, e, tüketici kredisi borcu vesaire dahil olmak üzere. Yani Türkiye'de özetle e, açlık sınırının altında bir ücretle hayatını sürdürmeye çalışan milyonlar var. Kayıt dışı çalışma bunun başka bir e, olumsuz e, penceresi diyeyim, hani ayrıca konuşulması gereken bir konu. Her üç çalışandan bir tanesi kayıt dışı. Dolayısıyla ücretler çok daha düşük. Asgari ücretinde altında ücret alan milyonlar var bugün Türkiye'de. Açlık sınırıyla kıyasladığınızda da, bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırıyla kıyasladığınızda tablo çok vahim. O nedenle bütün bu rakamlar, bütün bu tablo ve özellikle de bu gelir dağılımı adaletsizliğinin bu kadar arttığı, işsizliğin bu kadar arttığı, gençlerin geleceğe dair umutlarının, özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği anlamında söylüyorum, bu kadar arttığı ve e, açlık sınırının bile altındaki ücretlerle milyonlarca insanın yaşamaya mahkum edildiği bir sürecin içerisindeyiz. Pandemiyle bu daha da e, olumsuz bir e, sürece gidiyor çünkü iktidar bu süreçte yapması gerekenleri yapmıyor. Son sözümde olsun, ilk gün, yani pandeminin başladığı ilk gün, Türkiye'de ilk vakanın görüldüğü on bir Mart tarihinin hemen ertesinde on üç Mart'ta yaptığımız açıklamada DİSK olarak söyledik. Devletin bu süreçte üç tane temel görevi var. Bir tanesi, evet, bu salgın bir sağlık krizidir ve seksen iki milyonun sağlığını koruyacak, pandemiye karşı koruyacak politikalar hayata geçirilmelidir sağlık boyutuyla. İkincisi, bunun çok ciddi ekonomik ve toplumsal tahribatı olacaktır bu salgının. Dolayısıyla bütün çalışanların işini güvence altına almalıdır devlet ve devleti yöneten hükümet. Üçüncüsü de bütün yurttaşların gelirini güvence altına almalıdır ve bununla ilgili somut politikalarımızı önerdik. Bütün toplumla da paylaştık. Ancak bunlar yapılmadığı içindir ki bugün Türkiye'de en büyük iş ve istihdam depremini yaşıyoruz. Binlerce iş yeri kapandı, binlerce insan işini kaybetti, gelirini kaybetti ve geleceğe dair hepsinden önemlisi umutlarını kaybetti. Yani, yani yarın ne olacağına dair e, çok ciddi bir ümitsizlik var. İster işçi olun, ister işte küçük esnaf olun, ister işte herhangi bir biçimde kendi işinizi yapıyor olun. Geleceğe dair çok ciddi bir belirsizlik ve ümitsizlik var Türkiye'de. Ülkeyi yönetenlerin görevi bu konuda sosyal politikalar hayata geçirmek, kamucu, toplumcu politikaları hayata geçirmek ve bütün yurttaşların sağlığını, işini ve gelirini koruyacak adımlar atmaktır. Çünkü pandeminin gidişatı açısından baktığımızda da hani yeni normalleşme dediler, birçok şey söylendi işte pandemiyle ilgili.
bir başarı öyküsü yaratılmaya çalışılıyor ama rakamlar ortada. Pandeminin etkisini yaz aylarında yine yaşamaya devam ediyoruz ve sonbaharla birlikte e, umarım böyle olmaz ama daha olumsuz bir tablonun olma ihtimalinden de söz ediyor e, bütün bilim insanları. Dolayısıyla aklın ve bilimin önderliğinde ve her şeyin odağına, sizin ilk söylediğiniz söze dönerek bitireyim, insanı koyan e, bir yaklaşımla e, bu politikalar hayata geçirilmelidir.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
E, konuştuk tabii birçok şeyi ama e, tekrar altını çizmek istiyorum. Bu süreçte e, gerçekten bütün bu ülkenin tüm değerlerini üretenler olarak, işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, bu ülkede emeğiyle geçinen insanlar olarak hem kendi emeğimize ve geleceğimize hem de memleketin geleceğine sahip çıkmak adına bütün bu e, olumsuz tabloya rağmen e, ümidimizi e, korumak ve omuz omuza mücadele ederek emeğimize e, ve geleceğimize ve memlekete tabii hep birlikte sahip çıkmak için herkesi omuz omuza mücadeleye çağırıyoruz DİSK olarak.
Efendim çok çok teşekkürler ederiz katıldığınız için. İyi günler diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, var olun.